Vallahi keyfime diyecek yok ha. Keyfim tam yerinde. Dört dörtlük. Dört derken? Lütfen dört demeyelim ya. Dört dörtlük keyif. Dört iyidir, iyidir dört. Kardeşim bu nasıl oldu ya? Biz hani uçup kaçacaktık, Avrupa'da zirveye oynayacaktık. Yahu biz ne ara buralara düştük ya. Hayır sen yine iyisin. <laughs> Ben geçen sene şampiyondum. Hepiniz biliyorsunuz. <laughs> Bugün ya Kayseri'den la. Kayseri'den 4 yedim. <laughs> Yarışta bile değilim ya. Ben 9 yıldır yarışta bile değilim ya. Hayır alamadığımız kupa kalmayacak demiştik. He, şimdi ne oldu? Alabildiğimiz bir kupa yok ya. Ya hakikaten Lale devrini bile kupasız kapatacaksınız ama siz. Öyle bir şey yok. Daha her şey bitmedi. Bence de. Daha ikinci olacağız biz. Olursunuz ya. Şampiyon da olursunuz. Ya benim anlamadığım şey şu. Beşiktaş 10 kişi kaldıktan sonra bana nasıl 4 tane gol attılar ya? Güneş açtı. Redmond doğdu. Bizde de Valencia var. Valencia mı? Penaltı dışında gol atıyor mu? Lale orta açarsa <laughs> atar belki. Bize de bir orta bekliyoruz artık ya. Vallahi o bile fayda etmiyor artık ya. Hayır bu maçta bizlere az penaltı verildi. Böyle 6 tane penaltı verilseydi kesin kazanırdık ya. Verirler, verirler. Bize verilmeyen ne varsa size verirler. Verdiler zaten. Arda uçarken VAR'da uyudular ya. Ama bizim maçlarda uyanan var yok. Ben çıldırıyorum şu VAR'dakilere var ya. Bizim de kazandığımız derbi yok. Ne olmuş? Çünkü onları biz kazandık kardeş. Evet ben de onu diyorum. Ne diyorsun? Neden play-off yok diyorum. Bizim de Hatay Antep puanlarımız vardı. Konu ne ara buraya geldi anlamadım ben. Yarıştan kopan başka bir yola sapıyor ya. Ha hatta benim 5 yıldızım olacaktı. Onu bir alayım ben. Hey Allah'ım bu lig bitmez ya. Vallahi bitmez. Ben gideyim.